Bakın size bir kıssa anlatayım. Rahmetli cennet mekanı Hacı annemiz herhalde Abdülkadir dünyaya getirdi. Yahut ondan sonra karıştırıyor. Doğum evinde yatıyor. O gün de ziyaret günü kızlarım gidecek. İşte içerisinde Rabia falan var herhalde. Üç kız var. O bilir belki ufak. Şimdi gidecek, yanıma alıp götüreceğim analarına. Şöyle baktım, ya büyümüşsünüz dedim. Şu parayı aldım aşağıda o kulelerde durduğumuzda. Biraz daha başörtüsü alın, hadi beğendiğinizden bakayım. Yukarı çıkın. Biraz daha başörtüsü alın, yukarı çıkın. Ben sizi götürmem böyle. Siz bayağı büyümüşsünüz, ben hiç bakmamışım size. İyi bakın. <laughs> Şimdi saflık falan değil bu da. Hakikaten öyle. Ağladılar. Dedim. Şimdi korkuyla indiler. Götürmem sizi. Bir daha dışarı çıkarma. Alın şuradan başlatıyor. Şimdi bu zulüm müydü? Bak o benim zevkimdi. İnancımdı. Şunu anlatacağım. Başlarını bağlattım. Analarına gittik. Ana ne kızım ağlamışsınız siz. İkine bir yaş gibi döktüler. Babam bize başımızı bağlattı falan. Ha, bakın şuraya geliyorum. Şimdi başörtünüzü çıkarın desem kendilerini öldürürler. Çıkarmadılar o. Anlayın. Niye müdahale edilmiyor buna? Ne var bunda canım? Bu dini bir e, inanç ifadesi. Ya sen yapma, kimse karışmaz. Sen de varlığına karışma. Zaten hükümetimizin çektiği sıkıntı bu. Çok bilen kişilerin. E canım bir insan başına, ya aç ya, Allah Allah. Hani bu neye benziyor? <clears throat> Kompartımana gidiyorlar, tren kompartımanında. Bir etekli bir kız.
Erkeklerin içinde. Herkes bakıyor, kızcağız kızıyor. Bunlara sinirleniyor. Niye bakıyor onu diye. Falan. Adamın birisi geliyor, o da soyunuyor geliyor. Pantolonu çıkarıyor, kısa donu varmış. O da kızın karşısına geçiyor, oturuyor. Ay nazar terbiyesi. E sen terbiyesiz olmuyorsun, ben mi oluyorum lan? Erkek mi terbiyesiz oluyor? Kadın terbiyesiz olmuyor. Dayanabiliyor musun sen ben şorttan oturduğuma karşıda? Hiç yok.